Ben Kerim'le buluşmaya gidiyorum baba.
İyi, git.
Onunla konuşacağım baba. Bizim evliliğimiz bir şansı daha hak ediyor.
İyi, konuş. Nasıl biliyorsan öyle yap. Ama bundan sonra gelip de benden aracı falan olmamı bekleme.
Konuş tabii Şükran. Kimse sana konuşma demiyor ki kızım. Biz senin yuvanın dağılmasını ister miyiz?
Merak etme anne. Ben konuşup her şeyi halledeceğim. Yuvamın dağılmasına izin vermem. Sadece size de haber vermek istedim.
Hı.
Hoşça kalın.
Güle güle yavrum.
Allah Allah, Allah Allah. Şunun tavırlarına bak. Ha? Sanki evliliklerini ben bozmuşum gibi davranıyor. Sen olmasaydın ben biliyordum onu yapacağımı ama.
Yine de yapmadığın iyi oldu Ethem. Boş ver. Nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Tövbe tövbe, tövbe tövbe.
Güya çıkmayacaktınız hanımefendi.
Evden hiçbir şey kalmamış geriye. Daha önce de gelmiştik değil mi?
Evet. Bu harabeden bugünkü durumlarına gelmiş olmaları inandırıcı değil Emirhan. Annem hep geçmişi bağışlamaktan bahseder. Bununla bir ilgisi var mı acaba?
Her şeyi öğreneceğiz bir tanem.
Ben sana da hak veriyorum Kerim. Hatta ne yalan söylemeli, bugüne kadar iyi bile dayandığını düşünüyorum.
Şükran, sen gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Tabii canım. Neden inanmadığım şeyleri söyleyeyim ki? Haklısın tabii. Bir günden bir güne yalnız kalamadık. Konağın kalabalığı derdi seni de boğdu. Boğmaz mı? Her gün bir dert, her gün bir olay. Bebeğimiz oldu. Onun keyfini bile süremedik kalabalık yüzünden. Ama bundan sonra farklı olacak. İstersen hemen bugün bir ev bakalım. İçinde sadece sen, ben ve bebeğimizin olacağı bir ev. Ve her şeye en baştan başlayalım. Sanki aramızdaki kötü şeyler hiç yaşanmamış gibi. Ne dersin Kerim?
Al işte. Her zamanki Şükran tavrı.
Ne demek o?
Şükran, sen her zaman böyleydin. Ortada ne zaman bir sorun olsa nedenini hiçbir zaman kendinde aramadın ki. Hep suçlayacak birilerini buldun.
Haksızlık ediyorsun ama Kerim.
Hayır Şükran, doğruyu söylüyorum. Ben ailenden değil senden sıkıldım. Bunca yıllık evliliğimizde her geçen gün beni biraz daha da boğdun. İçimdeki bütün yaşama sevincini yok ettin. Ben eskiden gülen, eğlenen bir adamdım. Ama artık değilim. Ben konaktan bıkmadım Şükran, senden bıktım.
Demek öyle Kerim. Demek ben seni boğuyorum. Sen asıl bundan sonra gör bakalım boğulmak nasıl oluyormuş. Ne salakmışım ben. Bir de senin için ailemi bile karşıma almaya hazırdım ya. Sakın bundan sonra karşıma çıkayım deme.
Neyse.
<laughs>